Merhaba arkadaşlar, ben Stain, Age of Empires Mobile'ın yeni bir bölümünden sizlere merhabalar. Şimdi Bar Festivali bonuslarımız, yükleme ödüllerimiz geldi. Biz baştan da dediğimiz gibi öncelikle size bir şeyler sunacaklar. Siz onları satın alacaksınız. Daha sonrasında tipik olarak geçen seferlerde de yaptıkları gibi daha sonrasında Bar Festivali yükleme bonuslarını getirecekler. Bu bonuslarda da tekrardan yüklemeyle bir şeyler alabileceksiniz. O yüzden biz yatırım yapmadık hocam. Bekledik burayı. Şimdi burada şu animasyonlar 50.000'den yine aynı şekilde başlıyor. 150.000, 225.000 olarak. Yürürken dinamit bırakıyorsunuz arkanıza. Kardeşim peşmerge misin sen? Dinamit ne alaka? Şey işte havai fişek neyse. Şimdi burada da şeyler var. Patlıyor, cart oluyor. Onlar hepsini inceleyeceğiz. Ben burada kafaya aslına bakarsanız odaklanacağım. Sandık içerisinde kahraman olmasını beklerdim fakat yok. Bildiğiniz taslak veriyor. Taslağı zaten çoğu yerden alabiliyoruz. Hatta taslağa bastığımız sürede bu efsaneleri bitiremiyoruz bile. Çünkü uzun sürüyor biliyorsunuz ki. O yüzden taslak konusunda çok bir şeyim yok. Burada işte bir dövme kiti belki. O da ileri seviyelerde zırhlarda çok bir işe yaramıyor. Böyle dövme şeyleri veriyor. Yani 24 saatlik veriyor. Dövmeyi verdiği için bize işte o 5 gün veriyor falan diyoruz ama yok abi, bize genel hızlandırıcı verseydi burada daha iyi olabilirdi. Bunları tekrardan kırmızı paketleri bize veriyor dağıtabilmemiz için. Şimdi 50.000 imparatorluk parasına gelmeyi düşünüyorum en azından. Şöyle baktığım zaman 1, 3, 6, 16, ne 16'sı abi? Hesaplayamadım. Şimdi bak 50.000'e gelsem 10, 18, 21, 23, 24 tane kafa alabiliyoruz. Tamam, burada da sandıklar var. Gerek yok. Çünkü ben daha öncesinde bunları siz hoşunuza gittiyse alabilirsiniz. Ben işte buzun şeylerini aldığım için, Fimbulvetr'in kendi tasarımlarını aldığım için benim için şu anda bu çok bir ideal değil. Çok bir çekiciliği yok kafalarda. Biraz düşük. Burada da işte ekstra sandıklar var. Mücevher sandıkları. Şunu kendiniz seçebiliyorsunuz hangisini alacağınızı. Bu da tamamen rastgele olaraktan çıkartıyor. Onun dışında burada da tekrardan sandıklar var. Bar Festivali özel bölüm var. Burada da kırmızı mor gemler var. Patates soğan. Patates soğan geldi. Kilosunu da söylemedim. Bilmiyorum kaç lira. Şurada tekrardan mor gem gelirseniz buraya morlar. Efsaneler geliyor en son. Bir yerlerde efsaneler geliyor. Şimdi birazdan biz de yükleme yapacağız ve paket çekerek bu konuda ilerlemeye çalışacağız. Şimdi şu tarafta var. 78 lira al dersen buradaki imparatorluk parası var mı burada? Var. Buradaki imparatorluk paralarının sayılacağını zannetmiyorum. Emin de değilim. Bunu alırsak bakarız. Bar Festival teklifi. Burada genelde geçen güzeldi. Kafa falan veriyordu. Burada kafa galiba vermiyor. Öyle duyduk. Birkaç tane alırız. Duruma göre bakarız. Bu tarafta yine kendimiz seçeceğimiz gibi kim var abi burada işe yarayan?
Büşra var, Sezar var, Sandök var. Taktikçi gidenler için. Büşra var. Philip Suntuz ekibi falan giderse. <laughs> Harold var. Hiçbir yere koyamıyoruz maalesef. Şimdi biz de abi girelim, bir yatırım yapalım. Evet, siteye giriş yaptım. Bu arada aşağıdaki linkten tıklarsanız siteye gelebilirsiniz. Bir de bahar kodu var. %10 indirimli. Oradan da %10 indirimi şimdi sizlerle beraber kullanacağız. Şimdi tekrardan giriş için sizlerle beraber yapalım. Age of Empires bölümüne girdik. Burada Age of Empires doğru parasına yani token'a girdik. Burada geldikten sonra şimdi bir tane 10.000 ekleyeyim. Önce ID, sunucu ID'nizi alacağız birazdan. Evet, sunucu ID'mi aldım. Sol tarafta zaten profilinize tıklarsanız sağ tarafta da sizin kullanıcı vali ID'niz yazıyor. Buraya yazdım, 022 yazdım. Buradan sepete ekle dedim. Daha sonrasında sepete git veya alışverişe devam et modu var. Biz alışverişe biraz daha devam edeceğiz. Şurada abi bize 10.000 oradan aldık. Şimdi idareten bir tane de şundan alayım. Tamam. Tekrardan şunu da ekledik. 0.22 dedik. Sepete ekledik. Sepete git dedik. Şurada iki tane var. Bunları kupon. Şuraya geldik kupon bölümüne. Aşağıda belirttiğim gibi büyük harflerle bahar yazdık. İndirim kodu geçerli. 4339'lu 3905 liraya düşürmüş olduk arkadaşlar. Şimdi satın alımı yapayım. Evet, doğru paralarımız hesabımıza geldi. Şöyle 1999'da 9999. Şimdi buradan geldik tekrardan mağazamıza. Burada alınabilecek şeylerden 414 şu var. Öncelikle benim haftalıklar bitmişti hocam. Onları bir halledeyim. Haftanın yerini unuttum. Reis. <laughs> Haftalıklarını şurada bir tane inşaat hızlandırıcı. Bunu öde. Şunu öde. Geç hocam. Bir de şunu. Tamam, sonra alırız bunları. Kalsın. Şurada festival ödüllerine geldiğimiz zaman bir tane, tam iki tanesi doldu bile. Sıkıntı yok. Şimdi paket alırken de şurayı dolduracağız. Evet. Orta yatırımcı bir şekilde ilerlersek bizim de ekstra işimize yarayan paketler almamız lazım. Tamam, içinde imparatorluk parası olsun ki bunları alalım. Fakat bizim de ekstrasında işimize yarayan şeyler olsun. Şimdi öncelikle bu Power Festivali bölümüne gelirsek 199 lira 2500 madalya koyabiliyoruz. Kit 24 saat genel hızlandırıcı kit 24 saat gerek yok. Gerek duymuyorum şu anda. Şurada 41'lik paket var. Şimdi öncelikle bu düzende bir ilerleyelim. Şimdi 41'liği aldıktan sonra 78 geldi. İçerisinde kit var. Tekrardan 2 milyon kaynak var. Araştırma hızlandır. İçerisinde bir iş gören. Abi kafa yok diye biliyordum ama tekrardan gideceğim dedik. Şu anda baktığımız kadarıyla abi kafa gelmeyecek. Bu pakette bizi biraz yoracak. Hiç gerek duymuyoruz. TP kitabı için buradan yürümeye gerek yok. Şimdi şunu deneyeceğiz. Tamam mı? Siz şey yapmadan ben deneyeceğim, almadan.
Almadıysanız tabii ki de. Şimdi bizim burada 4500 diyor. Buradaki pakette de 1000 veriyor. Bu tür paketler veriyor mu? Onu anlamamız lazım öncelikle. Şöyle satın alımı gerçekleştirdim. Ver sandığımı. Şöyle aşağı indik 4500. Demek ki olmuyormuş. Geçen de zaten olmadığını söylemiştim. Bu sefer de tasdikledik hocam. Olmuyor. Şöyle bunları da alalım. 1000 imparatorluk parası da geldi. Evet, olmadı. Gördüğünüz üzere bu tür paketler olmuyor. Direkt anlık almanız lazım. Şimdi geldik burada günlük özel 500, 500, 500, 1000, 1500. Şimdi buradan bir kahraman. Aslına bakarsanız Justinian Barbarossa. Ben Barbarossa iyidir. İlerideki Musa'ya hazırlık yapacaksak çok gerek yok. Ama geçenlerde deneyin demiştiniz. İçinden bazen onlu atıyor demiştiniz. Sizler için Barbarossa'yı deneyeceğim. Denemeyeceğim. Rani'yi deneyeceğim. Çünkü Lubu'da da kullanabiliriz. Şimdi bir tane bunun paketini aldık. Çat dedi, bir tane verdi. Ha, onluk veriyor baba. Devam. Geldik buradan bir tane aldık. Çat dedik, bir tane verdi. Şöyle bir tane daha aldık. Çat dedi, bir tane verdi. Bak bir tane daha öncesinde söylüyorum artık. Ya bu şekilde paket şansınıza bağlı. Çok şans olarak gitmiyorum. Şimdi şurada benim için araştırma paketleri önemli. Hocam. Araştırma paketleri önemli. Şu kaynak maynak tırt hocam, bunlara hiç girmeyin. Şu kuponunuz varsa bunlardan alabilirsiniz. Birazdan oraya geleceğiz. Oraya geleceğiz hocam. Şöyle yarım şey araştırma bölümündekilerle ilerliyorum. Tamam, 1000 veriyor. 1500 veriyor. 2500 verdi. Şurası bizi birazcık yorabilir. Son olarak bunu aldım. Yeter. Yeter. Şurası abi, şurayı geç. Tamam mı? Şuradan şu an zırhlarla beraber ilerliyorum hocam. O yüzden burada demir göktaşı gerek yok da dövme kitinden alabiliriz. Kahraman bölümüne bakarsak kaliteli altın beni cezbediyor fakat artık 20'li 20'li bastığım için kaliteli altın iki tanesi beni çok cezbetmiyor hocam. Ama fakat baktığımız zaman şimdi efsane şimşek kristali, mücevher sandığı. Cezbetti. Şimdi şöyle indirim paketi kuponu 41 liraya düşürüyor abi. Çek. Şimdi geldik. Günlük indirim bölümünde ne var? Tırt hocam. Tırt. Efsane beceri madalyası var. Alabilirsiniz. Alabilirsiniz hocam. O önemli bir durum. Şimdi günlük indirim bölümüne geldik. Tekrar burası ağır bir tırt demiştik.
Abi 199'larda bu kuponlar varsa çok çok daha avantajlı oluyor. Şimdi dövme kiti var. Abi 270 dövme kiti de değil de imparatorluk parasında olması beni biraz tatmin etti. Fakat öncelikle kahraman bölümündeki kaliteli altının bir tanesini sizlerin huzurunda alıyorum. 2500 imparatorluk parasını da buradan aldık. Efsane taslak kesinlikle değmez hocam. Kesinlikle değmez. Şimdi geliyoruz burada mücevher sandığı alamıyoruz tekrarında. Çünkü kupon işlemiyor. Burada efsane şimşek kristali teçhizatları yükseltmek için belli bir zaman sonra kullanılacak. Fakat şu anda ileriye dönük hiç oynamıyorum. Kaliteli altın alırsam kaliteli altın alabilirim. Aldım, sözünün eridir. Şimdi bunları aldık abi. Tamam, bunlar bize zırhlar içinde ekstrasında lazım. Bir de oyunun bize sunduğu şey, mükemmel ötesi teklif var. Şurada onu mecburen alacağım. <clears throat> Kaça geldik abi? 25.000'e kadar geldik. Şimdi ne kadar doruk parasıyla geldik? 12.000. 12.000 doruk parasıyla buraya kadar geldik. Şimdi buradaki gem sandıkları önemli abi. Kahramanınıza tam bir zırh takmışsınız gibi, yüzük takmışsınız gibi ileride etkiler yapabiliyor. Bir yüzük olamasa da yine de bir etkisi var. O yüzden 414 paketleri sizin gözlerinizin önünde aldım hocam. Şu gem sandıklar beni çünkü cezbediyor. Şurada da bir tane rastgele, 3 tane de kendi seçebileceğimiz gem sandıklar var. 10.000 tane de şeyden veriyor. Şimdi 800'lük paketi de sizlerin huzurunda aldım. Burada abi bu aralar karma sandığı vermiyor. Bu ara sürekli taslak, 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 taslak. Yeter. Şurada 1200 liralık bir paket var. Az öncekiyle hemen hemen aynı, fakat ileri geldiğim zaman hiçbir değişim yok. O yüzden 1200'lük pakette durdum. Burada da 40.000 yapmışız. Galiba bu çerçeveye kadar ufak ufak gelebileceğiz. Abi şu 199'luk paket beni cezbediyor. Kapitalizmin tam bir kölesi olacak gibi bir durumdayım. Fakat hocam yani 10 tane madalyayı ne yapayım? Buradan devam etmem lazım. Devam da edeceğim bir bölüm değil. O yüzden bir tane alayım. Kendimle çelişme durumum. Sezar'dan gitmiyorum abi. Büşra ileride iş görür. Ya bir rani olaydı ne olurdu sanki? Burada 24 saatlik hız. 24 saatlik hız araştırmalarım için şu 199'luk paketi de almış bulunduk. Oradan da bir imparatorluk parası geldi. Burada 199 liralık pakette ekstrasında bu 12 saatlik araştırmanın verilmesi ve içindeki şey beni bir ufak cezbetti hocam. Bunu da almış bulundum. Şimdi biz festival bölümüne geldiğimiz zaman 44.500 yapmışız. Bence biz bunu çok rahatlıkla 50.000 yapabiliriz. Kendimize inanıyoruz. Asla kötü düşünmüyoruz. O şekilde geliyoruz. Bu zaten bir işe yaramıyordu. Şimdi 199'un bir tanesini daha alırsam Araştırma hızı beni şey yapıyor. 47.000. Burada ne veriyorsun? 5.000. Tamam, bunu da aldığımız takdirde elimizde 2375 doruk parası kalarak festival ödüllerini şöyle abi buraya kadar aldık yeni çerçevemizle beraber. Bundan sonrasına ben devam etmeyi düşünmüyorum. Şöyle geldik sandıklarla beraber 10 tane de madalya almış olduk. 32 tane de magma kristal ekstrasında elimizde bulundu. Efsane şimşek kristalinde bulunması gayet güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir daha bunu aldık. Bunu aldık. Bir daha kafa aldık. Ben de kaç tane kafa oldu onu merak ettim. Şimdi birazdan da ona bakacağım. Şöyle bunları aldık. Şimdi gelelim herhangi bir kahramana. Atilla'ya geldik. Atilla Reis'e takas et dersek 197 tane kafamız olmuş. Ben bunu Lübu'da kullanmayı düşünüyorum. Hatta yarın da büyük ihtimal Lübu çarkı gelecek. Lübu çarkında ben bunları kullanacağım. Şimdi elimize gelen sandıklar. Bu şekilde seçmeli sandık var. Kalsın. İleride ne olacağını bilemeyiz. Burada büyük ihtimal okçularınkini alacağım. Burada gem sandıkları var. Bunları da tekrardan kahramanlarıma odaklı şekilde açıp kullanacağım arkadaşlar. Burada da rastgele bir mavi gem sandığımız var. Bunları da VIP bölümünden ekstrasından alabiliyoruz. Benim için önemli olan noktalardan bir tanesi de orada. Evet, dövme kitidir, işte ekipmanlar için takacağım gemler ve geliştiriciler önemliydi. Ekstrasında araştırma hızlandırıcı. Yani ortak hızlandırıcımız işte 26-27 gün, inşa hızlandırıcı 8, araştırma 26-27 günde, eğitim 33 gibi gibi hızlandırmalarımız. Zaten demircilik hızlandırmamız bayağı var. 55 gün yeterlidir. Bu şekilde hızlandırmalar elimde tutuyorum. Yani validir, şudur budur pek girmiyorum. Globalde bu işleri globalde genelde oynayanlar bilir. Biraz zordur. Vali etkinliğinde işte ilk onu oynamak gibi. Belli de olmaz fakat çok da bu tür bir hızlandırmayla gitmeyi düşünmüyorum. Genelde KVK türü şeylerde asker biter, hızlı asker basarım ya da araştırma durumunu bu şekilde ilerletiyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Tekrardan açıklama kısmındaki Dijipin linkinden eğer yükleme yapmak isterseniz bir de bahar kodunu kullanırsanız indirimle bu şekilde alabilirsiniz. Zaten kale tasarımlarını falan almak isteyen aldı. Yürüyüş animasyonu da son kez bir bakalım biz aslında bakarsan. Hiç şey yapmadık onları. Bunlar hatta bizim profil bölümümüzde görünür. Birlik teması bölümünden aşağıda abi komplesi böyle. Çerçevesi bu şekilde. İşte yere koyduğu havai fişekler bu şekilde. Elindeki sancak bu şekilde. İşte niyan mı diyorlardı, bir şey diyorlardı buna. İşte onu koymuşlar. İşte yürüyüşü. Yani size kalmış arkadaşlar. Tabii ki zevk meselesi. İsterseniz alabilirsiniz. Ben bunu almıştım. Şu hariç. Bu şekilde benimki de. Böyle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.